İsviçre Alevi Birlikleri Federasyonu düzenlemiş olduğu eğitim kampındayız şu an ve bugün ikinci günümüzü düzenliyoruz. İsmail Ataş'a mikrofonumu uzatmak istiyorum çünkü fikirlerini almak istiyoruz.
Teşekkür ediyorum size. İsviçre Alevi Birlikleri Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu bu eğitim kampına yoğun bir katılım sağlandı. Özellikle gençlerimizin ve kadınlarımızın ve dernek yönetim organlarının katıldığı bir kamp. Bu kamptan çok önemli sonuçlar alacağımızı bekliyorum. Çünkü yapılan çalışmalar, burada gördüm ki bu çalışmalarda özellikle eğitici arkadaşlarımızın sunumları bizim için çok değerli ve önemliydi. Yani önümüzde federasyonumuzun bu eğitim kampları bir süre bir aksaklık yaşamasına rağmen kendi önüne koymuş oldukları böylesi bir çalışma bizim açımızdan değerli ve önemlidir. Önümüzdeki dönemle ilişkin bu eğitim kampının değeri, önemi ve bununla birlikte çıkaracağı sonuçları kendi üyelerine aktarma noktasındaki yönetici arkadaşlarımızın bu çalışmada çok ciddi bir kazanç sağlayacaklarını bekliyorum. Ben bu çalışmadan şunu özellikle bekliyorum. Önümüzdeki çalışma biçimlerinin yeniden şekillenmesi, kendisini yeniden dizayn etmesi anlamında değerli buluyorum. O nedenle sizin de burada olmanız bizim için çok önemli. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.